Merhaba arkadaşlar. Bu hafta iki ayrı halka arzımızın talep toplaması vardı. Dün Tarkim'in talebini vermiştik. 5 lot istemiştik. Bugün de Gıpta Kırtasiye'nin talep toplaması başlıyor arkadaşlar. Mutlaka başvurunuzu yapın. Ekranda gördüğünüz üzere Tatlıpınar Enerji'nin 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. tavanını görüyoruz. Umarız yeni halka arzlarımızda böyle bir performans gösterir. Gıpta talep toplama işlemleri başlıyor arkadaşlar. Bu dünkü paylaşımdı. 6, 7, 8 Eylül. Yani bugün çarşamba, perşembe ve cuma günü saat 9 ile 17 arasında halka arz talep menüsünden arkadaşlar. Biliyorsunuz Tarkim normal hisse alır gibi alımımızı yapmıştık. Gıpta Kırtasiye'de halka arz menüsünden başvurunuzu yapacaksınız. Eğer e-bebek gibi bir talep olursa 7-8 lot civarı bir dağıtım olacak. O da 150 TL civarı, 160 TL civarı bir dağıtım paylaşım yeterli olacaktır diye düşünüyoruz. Yine halka arz analiz bilgileri profiline de teşekkür ediyoruz. Gıpta Ofis için bireysele eşit 40 milyon lot dağıtım olacak arkadaşlar. Gipta kodu ile halka arz menüsünden katılım yapabilirsiniz. Katılım endeksine uygun değil. Arz fiyatı 20 lira 90 kuruş. Peki kaç lot isteyeceğiz? Biz ne kadar lotla başvuru yapacağız? Ne kadar para lazım? Biliyorsunuz biz Tarkim'e hani bir çılgınlık yapalım dedik. 5 lot istedik. E-Bebek'ten sonra 3 milyon 900 bin talepten sonra hani biz hep diyoruz ki bundan sonra halka arzlar talep patlamasıyla devam edecek. Biz en fazla talebin olduğu 3 milyon kişinin bulunduğu en az bir halka arz dağıtımı olacağını düşünüyoruz. O da 9 lot düşüyor arkadaşlar. 200 TL yeterli olacaktır. Ama yedek akçeniz vardır. 500 TL'lik bir alım girerseniz bizce çok iyi olacak arkadaşlar. Yani o da hemen hemen 20 lot, 10 lotun 200 lira yapar. 20 lotun 410 lira, 420 lira gibi bir meblağ yapar. 20 lot isteyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Bakalım dağıtımlar ne zaman sonuçlanacak? Bakalım işleme ne zaman başlayacaklar? Göreceğiz arkadaşlar. Biz halka arzlardan ümitliyiz. Halka arzlar her gün tavan tavan gitmeye, her gün tavanda milyonlarca lot alış emri bırakmaya devam ediyor. Bakalım bu furya daha ne kadar sürecek? Bu furya içinde hani bir İzdemir Enerji, hani bir Ofisyem, hani bir Tatlıpınar Enerji şöyle 3-5 aylık, 10 aylık süreçte şöyle 2'ye 3'e 4'e katlayabilecekler mi? Ne demiştik biz İzdemir Enerji ve Tatlıpınar Enerji'den 5. 6. işlem gününde tavandan bir ekleme yapmıştık. Ve bir seneye kadar 8-10 ay kadar biz elimizde tutacağız demiştik. Bakalım ne olacak? Güzel gidiyor.
Umarız yeni halka arzlar da bu şekilde en azından küçük yatırımcıya kazandırmaya devam eder arkadaşlar. Hani öyle biz hemen zengin olalım, hemen çok para kazanalım sevdasında değiliz. Biz her zaman diyoruz. Burada söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değil ama uzun vadeci olun. Kademeli alımlara devam edin. Uzun vade şirketlerinize halka arzlardan aldığınız karları sıfır maddiyetli hisse olarak ekleyin arkadaşlar. Biz buradayız. Bakalım bugün nasıl bir talep toplama günü olacak. Halka arz hisselerindeki yine tavan serisini ve tavanda bekleyen lotları da sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Tekrar görüşürüz.